Bu bütçe elbette AK Parti iktidarının sadece bugüne ait olarak hazırladığı bir bütçe değil. Yani bu bir birikimin üstüne gelmiş olan bir bütçe. Toplu bakış, bu on dokuz yılı bir değerlendirelim. bin sekiz yüzlerin ortasında büyük devlet adamı ve şairimiz var. Ziya Paşa. Buna benzeyen halleri ta bin sekiz yüz ellilerden, yani yüz elli yüz yetmiş sene öncesinden gördüğü için şöyle demiş: Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Yani bu lafla peynir gemisi yürümez. Ben uçuyordum, ben kaçıyordum, şu tarihlerde böyle ediyordumdan bu iş olmaz. Rütbe-i aklını ölçmek için eserine bakalım. Biz bu on dokuz yıllık çeşitli ticaret alanlarımız var. Alıyoruz, satıyoruz, yapıyoruz, imal ediyoruz. Bunu ihraç ediyoruz, ithalat yapıyoruz. Adına da dış ticaret diyoruz. İthalatımız üç nokta yedi trilyon dolar. İhracatımız iki onda altı trilyon dolar. Bu ikisini birbirine bakarsak eksi bir onda bir trilyon dolar dış ticaret açığımız var. Bu çok büyük bir paradır. Neredeyse toplam ihracatımızın yarısı kadardır. Bizim şu anda, yani iki bin yirmi iki yılı bütçesinde de, bundan sonraki gelecek olan bütçelerde de belimizi kıran, iliğimizi, kemiğimizi kemiren, emen, bizi büyük sıkıntılardan sıkıntıya sokacak olan rakamın aslı budur. bir trilyon dolardan fazla dış ticaret açığı. Bizim başka döviz gelirlerimiz de var. Yani turizm, hizmetler sektöründen gelen dövizlerimiz falan var. Bunları da işin içine kattığımız zaman bizim kazanmadığımız, bizim olmayan ama harcadığımız bir rakam var. beş yüz doksan bir milyar dolar. Bunun adı cari işlemler açığı, cari açık. Cari açık demek bizim olmayan bir paranın bizim tarafımızdan harcanması demek. Bir zamanlar ya cari işlemler açığı finanse edildiği sürece herhangi bir mesele yoktur diye ahkam kesen allamelerimiz vardı. Bu hem hükümetin içerisinde, AK Parti hükümetinin içerisinde vardı, hem de dışarıda. Belki de bizi bugünlere getiren sebeplerin bana göre başlarında yer alan şeylerden bir tanesi bu tür allamelerdir. Şimdi bizim Tanzimat dönemi büyük bürokratlarımızdan, yöneticilerimizden Fuat Paşa var. Onun bir de babası var, Keçecizade İzzet Molla. Ser müderristir, en yüksek din alimidir. En son görevi Mekke kadılığı idi. Buna benzeyen haller o zamanlarda varmış ki şöyle bir beyti var. Meşhurdur ki fısk ile olmaz cihan harap. Fısk günah demek. E peki ne olurmuş yani buradaki cihandan murad da devlettir, Osmanlı Devleti'dir. Büyük Cihan İmparatorluğu'dur. E peki günahın Harap edemediği şeyden daha kötü ne olabilirmiş de bu devlet harap haline getiriliyor? O da şu: eyler anı onu yapar, müdahene-i aliman harap. Alimlerin dal kavukluğu, önde gelen insanların, önde gelen gazeteciler, yazarlar, çizerler, iş adamları, siyasetçiler, aklınıza ne geliyorsa onların müdahene-i alimanlıkları harap edermiş. Zaten onun sonuçlarını da filan gördük.